Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün birlikte deniz kızı araştırmaları yapacağız.
Başlıkta da gördüğünüz üzere deniz kızlarının gerçek olduğunu mu olmadığını mı araştıracağız bugün sizlerle beraber. Hadi o zaman videoya geçelim.
Tavşancık kardeşti.
Arkadaşlar bazı araştırmaların sonucuna vardık. Neyse ne? Bazı araştırmaların sonucuna vardık. Elif'le bayağı bir araştırmadan sonra yine beraberiz demeli.
Evet.
Şimdi biz deniz kızların gerçekten olduğuna inanıyoruz. Allah yaratamaz mı? Yaratabilir değil mi Elif?
İnanmayanlar inanmayanlarla inanmıyorum desin. Ama arkadaşlar Allah yaratamaz mı?
Yaratabilir.
Gerçek hayatta var.
Bence var.
Şok şok şok. Bugün ana haberde.
Sus! Neyse hadi o zaman araştırmaların 2 tane sayfa tuttu.
May bak may bak.
1,5 sayfa tuttu. Birazcık yetmediği için ikinci sayfa yazdık. Hadi o zaman yazalım, okuyalım. Deniz kızların uzun bir kuyrukları vardır arkadaşlar. Gerçekten gördüğünüz üzere deniz kızların bayağı bir uzun, bir dakika. Deniz kızların uzun kuyrukları vardır.
Arkadaşlar like atmayı unutmayın.
Değil mi Elif?
Arkadaşlar like atmayı unutmayın.
Sus, like attılar zaten.
Abone de olun ha.
Olmuşlar. Sen takipçilerime öyle deme.
Bildirimleri de aç da. <laughs>
Takipçilerime öyle konuşuyor. Püh Allah cezanı. Belanı. Püh. Neyse ne. Devam edelim. Elif bize devam etsin.
Evet arkadaşlar, deniz kızlarının uzun kuyrukları vardır.
Çok çirkinlerdir arkadaşlar. Gerçekten bayağı bir çirkinler. Böyle saçı başı böyle kıvırcıklı bilmem ne, böyle bizim gibi de ağız yüz yapısı bizimkinden bayağı bir farklı değil mi Elif?
Evet. Şimdi sıra bende. Deniz kızları kendilerine göre çok güzellerdir. Orman ama bize göre çok çirkinlerdir.
Evet arkadaşlar gerçekten onlar dediğim gibi az önce onlar çok çirkinlerdir. Hani bizim yüz yani onların derileri fosforlu bir yapıya böyle ışık saçan bir, nasıl desem, açık bir renge sahip oldukları için tuhaf görünürler. Onun için biz onları çirkin deriz.
Evet.
Demeli. Onun için yani bizim derimiz şudur budur anlarsınız işte, biz kendi yüzümüze, kendi yüz tanımımıza kendimizi beğeniriz herkes yani, ama
Onlar kendilerini değil. Sen söyle hadi. Nerede kalmıştın?
kendilerini güzel sanarlar. Biz insanları çirkin sanarlar. Biz de tam tersini söyleriz.
Evet arkadaşlar, onlar kendilerini güzel sanıyorlar. Bizleri çirkin sanıyorlar.
Evet arkadaşlar.
Biz de tam tersini söylüyoruz.
Şimdi bak.
Biz güzeliz, onlar çirkinler diyoruz.
Yani şimdi bak, onlar kendilerine aynaya hiç bakmadıkları için.
Hiç görmedikleri için. Hatta aynanın ne olduklarını bile bilmedikleri için. Hatta beslenme ihtiyaçları bile balıktır. Balıkla besleniyorlar.
Ama birbirlerini görseler bile yine de çirkin sanmazlar. Güzel sanırlar.
Güzel sanarlar.
Aynı anda söyledik, farkındayım. Ben söyleyeceğim. 250 metre de mesela bu nasıl bir yazı?
Derinliğinde yaşarlar.
250 metre derinliğinde yaşarlar yani.
Metre. 200 metre, 250 metre derinliğinde yaşarlar. Bayağı bir derine giderler. Arkadaşlar bunun için yaşlılar hayatta gitmez. Hatta böyle 45-60 yaşlarında böyle gidemezler.
Dur Esma abla, bir şey söylemeliyim.
50 yaşlarındaki 40'lar yaşında bir dakika.
Esma abla, yüzmeyle ne alaka bir şey? Arkadaşlar mesela yüzme bilmezseniz, mesela Allah korusun.
Aa, boğulma Allah korusun.
Babam beni yazdıracakmış yazın.
Yazdırsın, ne var bunda? Ben biliyorum. Bir kere ilk defa gittiğimde yüzme kursuna böyle bilmiyordum. Yüzeceklerimizi ilk önce ısınma hareketlerini yapacakmışız. Ben bilmiyordum. Direkt o suyun içine girdim. Tak orada böyle ayakta kaldım. Boğuluyordum, hoca beni kurtardı. Neyse ne. Ellerin arasında tül gibi bir şeyler vardı. Bizim elimiz normal yani, böyle ellerin arasında tüller olur ya hani. Bir bezi geçirirsin ellerimize böyle bir şey görünür, böyle tüller. Sanki ellerimiz birleşirmiş gibi durur. İşte onun için onların aralarında da öyle birleşik şeyler var. Ellerimizin aralarında da, yani deniz kızların ellerin aralarında da tül gibi şeyler vardır arkadaşlar. Gerçekten bu doğru. Ve daha iyi yüzmelerinin sebebi kuyruklarının böyle geniş, hani böyle kuyrukları olur ya, şöyle gösterelim. Hani kuyrukları olur ya buraları. İşte kuyruklarından destek alarak ya yüzebilirler. Bir de ellerinin arasından da daha hızlı yüzmeleri için böyle.
Böyle eller biri, hani biz banyoda aralarımıza köpük dolaşır ya.
Hayır.
Ve aynıları bunu
İşte öyle yapa yapa daha hızlı yüzebiliyorlar. Onun için suyu kendilerine doğru çekebiliyorlar ve bu sayede kendileri ileri gidebiliyorlar. Onun için bayağı bir şeyler.
ben söyleyeyim, kendilerini göstermezden mi başlayacağım? Kendilerini kimseye göstermezler.
Evet arkadaşlar, gerçekten
Arkadaşlar asla bak bir tane video izlemiştim. Kamera kayıtlarında adam tam onu çekerken hem suya daldı hemen.
evet öyle. Mesela diyelim suyun üzerine çıktılar, oturuyorlar. Ondan sonra bir anda adam gördü diyelim birisi. Tam onu çekecekken hemen görüyor, fat diye içeri giriyor. Hatta haberlerde
Bak onlar, dur ben bir şey biliyorum. Bir tane daha bilgi biliyorum arkadaşlar. Esma ablamın bilmediği bir şey. Arkadaşlar birisini nasıl hissederler biliyor musunuz? Şöyle kulaklarından o ses gelir. Çok küçük bir ses bile gelir onun kulaklarından. O sesi hemenden birisi çok bilmiyorum.
bu arada kulakları sivridir o. Gerçekten bilmiyordu.
Onlar çok küçük bir ses bile, çıtırtı bile duysalar hemen direkt suyun içine atlarlar.
Biz araştırmıştık arkadaşlar çok önceden. Çok önceden araştırmıştık biz bunları, değil mi Elif?
Ama benimkisini
Hı, seninkisini.
bilmiyorsun şu andaki.
Evet. Elif de araştırmıştı. Kağıda yazmıştık. Elif'in yazdıkları farklıydı. Benim yazdıklarım farklıydı. Bazı yerler aynıydı. Ben bunu bilmiyordum. Elif bana söyledi. Vay be.
Yani onların kulakları niye sivri sence? Çok iyi duymak için. Niye ben seni niye yeme? Sen niye ağzın öyle? Seni yemek için.
Salaklaştı. Gel buraya.
<laughs>
Neyse. Derileri ve kuyrukları fosforlu bir yapıya sahiplerdir. Fosforlu biliyorsunuz böyle ışık saçan değişik, az önce de bahsettiğim gibi videonun başında.
Hani böyle tüllerinde böyle yuvarlak yuvarlak çıkıntılar.
Çıkıntı onlar. İşte arkadaşlar böyle derileri bizim gibi değiller. Fosforlu bir yapıya sahiptirler. Onun için kendilerini çirkin görünürler. Onun için. Devam edelim arkadaşlar. Denizin dibinde veya denizin üzerinde fosforlu görünür. Evet, denizin dibinde veya denizin üzerinde de fosforlu bir yapıya sahiptirler. Bu doğru bir şey.
Evet, dediğimiz gibi arkadaşlar. Şimdi ben okuyacağım.
Denizin dibinde.
Denizin dibinde veya denizin üzerinde fosforlu görünürler. Ben anlatacağım.
Evet, doğru.
Arkadaşlar niye fosforlu görünürler biliyor musun?
Az önce de bahsettiğimiz gibi başta da böyle kendileri çirkin görünmelerinin sebebi, yani kendileri, yani onların çirkin durmalarının sebebi fosforlu bir yapıya sahip olmalarının sebebidir. Bu doğru bir şey. Burada da deniz kızımız var.
My God, my God, my God.
Neyse. İkinci, çok nadir bulunurlar arkadaşlar. Böyle bildiğimiz üzere bayağı bir nadirlerler. Yapı yani nasıl anlatalım biz size? Fazla bulunan bir şey değillerdir. Aynı insanlar gibi çok fazla bir yerde bulunamazlar. Genellikle okyanusların diplerinde, yani büyük okyanus, Hint okyanusu falan var ya. İşte oralarda falan bulunurlar. Hatta şöyle gösterelim.
Gel.
Çekelim. Şöyle şeyi açalım size. Atlasımızı. Yok ya. Şimdi şöyle gösterelim. Renkli bir yapıdan mı gösterelim? Ha. Şimdi arkadaşlar bu dünyamız değil mi? Dünyamızın genellikle şuralarında, şu derinliklerde, şuralarda, birazcık da şuraya yakınlarda bir yerlerde bulunabilirler. Böyle dünya üzerinde yakınlarda bulunabilirler. Ama Türkiye'nin şuralarında, Türkiye'nin şuralarında olduklarına hiçbir fikrim yok. Olabilirler, olmayabilir. Lan. Olduklarından gerçekten hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Bu da doğru bir bilgi. Şimdi başka...
Düşüyorum.
Elif gitme. <laughs> Tuttuk Elif'i. Yarı insan yarı da balıktırlar. Doğru, yarı balıktırlar. Yani kuyrukları bir balık cinsinden oldukları için yarı balıktırlar, yarı insanlardır. Hiç kimse deniz kızlarını görmemişlerdir. Yani bu bilgi bayağı bir zor bilgi. Görenler olmuş olabilir, görmeyenler de olmuş olabilir. Ben araştırdığımda görmemişler diye buldum. Onun için yani bu görmüş de olabilirler. Elif de şahirimdir, değil mi?
Şahit. Esselatu esselam.
Neyse de. Suyun derinliklerini çok net bir şekilde görürler arkadaşlar. Gözlerinde böyle bir şey vardır. Nasıl desem, hani kediler karanlığı daha net bir şekilde gördükleri gibi deniz kızları da o şekilde denizin derinliklerini bayağı bir net bir şekilde görebilirler. Hani biz suyun derinliklerini,
Mesela şimdi biz mesela diyelim ki arkadaşlar bizim Minecraft'ta bir içecek içiyorduk, hatırladın mı?
evet, biz Minecraft'ta
Onlar daha ışıltılı görüyorlar. Gerçek dünya gibi görüyorlar onu.
aynı dünyanın üzerinde. Bu arada dünya demişken dünyadan başka galakside, kendi galaksimin hani kendi güneş sistemimiz var ya, bence başka güneş sistemleri de var. Bu onu da biliyor.
Haklı haklı.
Bir dur ya. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Sen de
Bugün. Salak be. Huy! Yapma yapma. Tamam dur, videoyu bitireyim de. Evet arkadaşlar, bugünkü izlediğiniz videoda bir bilgi almışsınız.
Yam yam.
Bunu arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok mutlu oluruz.
Bana havuç.
Ve beğenirseniz de çok mutlu oluruz.
Havuç getirin bir de bana.
Bugünkü sürpriz videoyu kaçırmayın.
Şok şok şok.
Hadi o zaman görüşürüz. Hoşçakalın.
Bye bye.
Bay bay.